Make some noise! Woohoo! Burada bir organizasyon falan filan gibi bir şey varmış. Ona geldim. Ay, bilmiyorum, millet buradaymış. Ben de sıkıldım, oraya geleyim dedim. O arada da ilk İngilizce motovlogumu denedim. Bok gibi oldu. <laughs> Ama olsun. Bunlar hep pratik. Neyse, gidiyorum bakalım orada neler var. Dın dın dırırın dırırın dırırın. Dın dırırın dın dırırın dın. Selamünaleyküm. Hi. Evet, yanımızda Tuğra Elibüyük var.
Abi Kemal Tuğrul Sümer mi?
Çok tatlı yanakların. Benimkiler de öyle görünüyor mu?
Benimkiler daha tatlı.
Ama bıyığım var benim.
Evet, benim bıyığım yok.
Bu kim bilmiyorum. Ne bu? Güzel. Kayıtta. Maşallah. Maşallah hepimize. Bu mu yamuk? Senin kafan da mı yamuk amına koyayım? Şeyinki de böyle duruyor. MG var ya, MG.
Ferhat Hakan.
Ferhat Hakan'ınki de yamuk duruyor. Seninki de yamuk duruyor.
Onun kafası yamuk.
E senin de mi kafan yamuk? Seninki de yamuk duruyor.
Olabilir. Yumurta benim kafam.
Yumurta.
Yumurta kafalıyım.
<laughs> Yumurta kafa.
<laughs>
Ferhat Hakan da yumurta kafa değil aslında. Tahta kafa daha çok o. <laughs>
Ferhat değişik ya.
Değişik mi?
<laughs> Onun sakallarından dolayı yamuk duruyor olabilir.
Olabilir.
Beyazlamış çünkü, sertleşmiş sakal.
Oğlum adam kaç yaşına geldi?
Yaşlandı yaşlandı.
Yaşlı o. Benden de yaşlı o.
Sen de motorla git gel yapıyorsun.
Ha?
Motorla git gel yapmayı seviyorsun herhalde.
Severim şöyle. Bacak çalışıyorum.
Evet.
Bacak çalışmak önemli. Testosteron salgılatır.
Aşırı.
Ne kadar testosteron o kadar ronduman.
Erken şey yapma sorununa da iyi geliyormuş.
Öyle mi?
Bacak tabii.
Bilmiyorum.
İç kasları çalıştırmak
Öyle mi?
tabii daha uzun süre performans,
Ne kadar kaslıysa o kadar kendini tutabiliyor demek ki.
kan dolaşımı daha.
Doğru. Kan dolaşımı. Ereksiyon dediğimiz. Efendim.
Abi geldi.
Utku abi geldi.
Bana köfte vermediler organizasyonda. Mekan adı neydi unuttum. Köfte bitti dediler. Bir tane de baf satın aldım. Ondan da 20 liramı aldılar. 20 liraya baf mı olur lan, bez parçası. Çok üzülüyorum. Her şey çok pahalı. 7 liraya da fındık aldım. Karnım acıktı. Olduk ayaküstü 27 liralık olduk. Ben de anlamadım ki. Yoksa şu Tuğra Elibüyük mü? Öndeki de Utku Kantar. Bunlar acaba plakasını saklıyor mu? Ben saklamayacağım. Uğraşamam çünkü onun plakasını kapatmakla. Zor gibi gelmedi oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun teni büyümeyecektik. İtiraf et hadi. Oh oh. Buğra tümsekten geçerken götünü de kaldırıyor. Hassas kıçı rahatsız olmasın diye. Bu hassas kıç da tam Amerikalı küfrü oldu. Bazı videoların altına ben Tuğralar işte... Tuğra kim ya? Tuğra bu, pardon. Tuğra. Tuğra, aa, şu an aydınlandım. Sorry ambulans. Ondan sonra Tuğralarla, Utkularla işte dolaştığım zaman ya da beraber video çektiğim zaman bazı arkadaşlar neden bu arkadaşlarla takılıyorsun falan gibi bir şeyler yazmış da. Yani neyi var ki çocukların, ne zararını gördünüz, ben onu anlamadım. Gayet iyi insanlar. Ben hiçbir yamuklarını görmedim bana karşı. Yani o yüzden bence ön yargılarınızı yıkmanız lazım. Tamam yani bana göre daha hareketli videolar yapıyor olabilirler ama <laughs> ya da daha clickbait, bence çok keyifli işleri de oluyor arada sırada. O yüzden lütfen böyle söylemlerde bulunmazsanız sevinirim. Ön yargılarınızı bırakın. Ayrıca ben kiminle takılacağımı, kiminle takılmayacağımı iyi seçerim. Siz merak etmeyin yani. Bu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım bu konuyla ilgili. Baksana güzelliğe. Ya hep küfür yiyoruz şu an. Ha, piçe bak. <laughs> Özür dileriz. Çok özür dileriz buradaki herkesten. Şu an bu gürültüden dolayı ama bu da bize zevk veriyor abi, ne yapalım ya. Ona ateş ettim. Arkadaşlarınıza küçük ateşler edin. Hops, gelme lan gelme. Eşşoğlu eşek. Ne oldu?
Tamam mıyız diye baktım da. Tamam.
Tamamız.
Ağzını altıma sıçtım ya.
Sana ateş ettim. Çok iyi oldu.
Geldi kanka. Senin senkronizasyonunu halledebilir misin onu?
<laughs> Güzel oldu, güzel. Geçer bence. Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçti. He, buradan osuruğumuz düğümlendi artık. Ha, benimki oradan sığmaz. Benimki buradan sığmaz, kusura bakmayın. <laughs> Neyse sığdı. Brr. Ulan kaos ya Erik. Selamun aleyküm. Trafik başkan işte olduğu kadar.
Yapacak bir şey yok bro.
Ya yine idare ediyoruz.
Fena değil.
Ne? Oo.
Ateş et ateş.
Ateş mi? Korkmasın millet. Ben sığmam amına koyayım buradan. Ateş et diyor da Tuğra, millet çok korkar ya. Yazıktır, günahtır.
Bir şey diyeyim mi? İyi idare ediyorsun ha.
Yani olduğu kadar. Sığıyorum.
Ben de tahmin edemiyorsun. Sıkıntı mı o?
Ha, seninki de altta tabii.
Böyle geçiyorum ananı sikeyim 2 santim kalmış.
<laughs> Baba zor.
Öyle bir sıkıntım var.
Ya sahil çok kötü ya.
Evet ama o hep orası hep öyle ama.
Şöyle dursun ya. Şöyle koyuyorum.
Bize bir ateş at be. Bize bir ateş at.
Burada yapmayayım ya.
Yap yap.
Şuradan çıkarken yapayım.
Hadi bakayım sen de.
Yok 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 yok. Yok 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 yok. <laughs> Oo, tünel. Alırım bir dal. Gürültü! Woohoo! Kuleler kuleler. Şu bu arada böyle Paysel diye bir şey yaptılar. Hiç adını adını duymadık. Böyle dünyanın en çirkin grafik tasarımcısı bunu yapmış olmalı yani. Bok gibi de bir şey. Daha iyilerini yapması lazım. Keşke bana verselerdi işi. Memlekette kimse dikiz aynasını kontrol etmiyor. Neyse biz de zaten ona göre sürmeye başladık. O yüzden sıkıntı yok. Böyle arada derede bir motovlog oldu. Sonucunda ne çıkar bilmiyorum ama abone olmayı, likelamayı ve yani yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapmanız hoşuma gider. Dangalakçı olmadığı sürece.